Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine sizlerle beraber. Sizler soruyorsunuz, biz cevaplıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Ne demişler? Emir demiri keser. Kıymetli dostlarım, rüyada kazan görmek. Rüyada boş bir kazan görmek, boş konuşan bir kadının, kilolu bir kadının veya balık etten biraz daha kilolu olan bir kadının hakkınızda dedikodu yapacağını veya boş sözler söyleyeceğini, boş konuşmalar yapacağını, sizin de buna üzülmemeniz gerektiğini gösterir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz dikkate almanız gereken husus şu. Yani böyle biriyle karşılaşacaksınız, boş konuşan biriyle karşılaşacaksınız ama söyledikleri sözlere alınmayacaksınız. Veya böyle bir kadın sizle karşılaştığı zaman söz veriyorsa bazı şeyler için bu sözünü tutamayacak manasına da gelir. Eğer kazan dolu ise, bakın dikkat edin, kazan dolu ise rüyada, o zaman evet, balık etin üstünde olan kilolu bir kadının size vermiş olduğu sözler veya sizin yanınızda konuşmuş olduğu bazı güzel kelimelerin hepsinin ciddiyeti, yani ciddiyet unsuru derken hepsini doğru söylemiştir. Sözünü tutacağı manasına gelir. Eğer kazan dolu görürseniz muhakkak size bir kadının faydasının olmasına ve size bir gücün gelmesini gösterir. Ha diyelim ki siyah bir kazan gördüm, doluydu içi dediğimizde, o zaman siyah bir kazan gördüğümüzde dolu olması burada tez vakitte bize gelecek olan hayırlı bir haberi, olumlu bir haberi yine işaret eder. Şimdi kardeşlerim, diyelim ki küçük bir, yani orta bir kazan gördük, orta boylu bir kazan gördük. Bu da bize yirmi ve otuz beş yaş arasında bir kadının, balık etli bir kadının yine bir desteğinin olabileceğini gösterir. Diyelim ki o kazanın içi su doluydu. Hayırlı bir yola gideceğimize, hayırlı kazançlar elde edeceğimize, hatta ve hatta eğer yeni evliysek evlat sahibi olacağımıza veya çevremizde kardeşimiz evlenmiş veya kız kardeşimiz evlenmiş vesaire, bunların çocuk sahibi olabileceklerine veya hamile bir kadından Allah izin verirse müjde verici bir haber almaya yine işarettir. Kıymetli dostlarım, küçük bir kazan görürsek bekar bir kişiden, evlenmemiş bekar olan bir kadından, bir hanım kızımız da olabilir. Tabii yaşça büyük olduğumuz için kusura bakmayın, buradan kendi yaşımızda söylemeyelim ama böyle birinde olduğu zaman bu da Allah izin verirse bekar olan bir kardeşimizin size müjde verici bir haber getirmesi, eğer ayrıysanız birinden size kazan içi doluysa yine dönebileceğini gösterir. Kazan içinde su varsa, aranızda bir mesafe, bir kırınlık, küs olduğunuz biri varsa o kişiyle barışmanıza, eğer kazan içi boşsa yine bu sevdiğiniz veya kendisiyle görüştüğünüz ama ayrı olduğunuz kişi bazı vaatlerde duruyor, veriyorsa bu vaatlerde durmayacağı manasına gelir. Yeter ki rüyada kazan boş olmasın kardeşlerim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Kainatın sahibi Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.